Kral şu direksiyona ne diyorsun?
O direksiyon 400 sana.
Ne yaptın abi? Örümcek ağı bağlamış be.
Tamam. <laughs> Ondan dolayı.
Oyuncak mı? Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Kaç para biliyor musun? Çok pahalıdır.
Ne? Yok abi be. Çalışıp çalışmayacağı bile meçhul. Baksana her tarafı şey olmuş. Rutubette kalmış biraz.
Bir tane temizlersin.
İyi bir şeydi de alalım şunu ya.
Güzel bir kaplama yaparsın biter.
Sen şuna iyi bir şeydi de alalım abi. Bunu 200 olur mu?
Olsun lan.
200.
Olsun ikisi. Örümcek bağı bağlamış dediğin gibi.
Ben biraz tabandan vurayım da 250'ye falan alayım dediydim.
Vallahi iyi verdi ha.
Sen de 200'e de tamam dedin. Yine 250 vereyim ben sana.
Tamam dedim.
200 de az olur.
İyi hadi.
Ha iyi bir.
Adaletli bir alıcısın hadi olsun bana.
Vallahi helal olsun.
Halal olsun dayı oğlu.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah sağ ol var ol. Ben de daha şimdi eşyalarımı koyarken fark ettim.
Bırak 1 lira verdiğini görmedim.
Abi 200 de az olurdu ya. İyi oldu, iyi oldu yine. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi baya kötü durumda ama örümcek ağı bağlamış ya, şaka gibi.